Herkese merhaba, ben Koray ve bugün sizlerle beraber FIFA Mobile 2020'de bayağı bir ara verdiğimiz, yani bir haftadır falan atmıyordum herhalde. En son bayramın ikinci günü atmıştım, Kurban Bayramı'nın. Sizlerle beraber Süper Bomba'nın yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Durun bir saniye, sizlere mükemmel bir şey söyleyeceğim. Yakında elime 250 milyon coins'in mükemmel bir hesap geçecek. Bu hesapta çok güzel bir seri yapmak istiyorum gerçekten. Yani coins harcama limitimiz olmadan çok güzel bir seri yapmak istiyorum. Ne istersek onu alacağız ve gerçekten yani herkesin katılacağı, herkesin izleyeceği çok güzel bir seri yapmak istiyorum. Rebuild tarzında, yani FIFA Mobile'de bir ilk yapıp Rebuild yapmak istiyorum. Bakalım neler olacak bunu bilmiyorum. Bunun hakkında yorumlarınızı, tavsiyelerinizi kesinlikle yorumlara yazın. En çok nasıl istersiniz bu konuyu? Sizler için güzel içerikler çıkarmak istiyorum arkadaşlar. Video başlamadan önce sizlerden 2000 beğeni bekliyorum. Abi uzun zamandır galiba kanala 2000 beğeni gelmiyor. Ya kankam bir like at be. Bir like at, 2000 beğeni geçelim ve yeni insanla kanala abone olup bildirimleri açarsan çok sevinirim. Yeni videolar gelecek, Rebuild serileri gelecek, muazzam şeyler yapacak. Bugün transferlerimizi yapacağız ve bomba bomba olaylarımız olacak arkadaşlar. Bugün 17.00'da her zaman olduğu gibi Nimo TV'de canlı yayındayım. Kesinlikle arkadaşlar yorumlara sabitlenmiş linkten. Oğlum bugün retro geliyor. Arkadaşlar bugün retro geliyor. Canlı yayını zaten izleyin. Oğlum ben unuttum lan, ben bunu daha sonra yayınlayacağız sandım. Arkadaşlar bu arada burayı videonun arasına koyuyorum. Canlı yayını duyurduğum kısma koyuyorum. Bugün arkadaşlar oyuna retro yıldızları geliyor. Akşam 17.00'da canlı yayın açıyoruz. Kesinlikle gelin arkadaşlar. Kesinlikle kaçırmayın. Bu arada dün 149 yeni hesabı da verdik canlı yayında. Siz de canlı yayına kesinlikle gelmeyi unutmayın. Retro yıldızları geliyor arkadaşlar. Ve açıklamadaki linkten gelebilirsiniz. Kesinlikle gelin, kaçırmayın. Muazzam yayınlarımız oluyor. Sen de kaçırma diyorum. Ve arkadaşlar biliyorsunuz hesap çok daha iyiydi. Ferdi Kadıoğlu 95'ti. Muslera 100 geni falan geçmişti. Maalesef artık öyle bir kadromuz yok. O kadro bir şekilde silindi arkadaşlar. Ama yenisini aldım arkadaşlar. En azından bu seriyi bitirebilmek için. Haftaya final serisini yapacağız arkadaşlar bu arada. Hemen ben bir transferlerimizi alalım. İlk olarak Ozan Kabak'ı alıyoruz. Yeni transfer önerilerinizi de bekliyorum. Geçen video çok güzel transfer önerileri yapmışsınız. Yorumlar beğenilmiş. İlk olarak Ozan Kabak'ın yorumunu görün arkadaşlar. Gerçekten çok teşekkür ediyorum Ozan Kabak için. Yorum atan herkese. Fiyatını da hiç bilmiyorum ama coins'imiz çok rahat rahat yeter diye düşünüyorum. Sonrasında da yeni bir transfer yapacağız. Haydi bakalım arkadaşlar. 3,5 milyon diyelim. Hani respect olarak arkadaşlar ben şey diye düşündüm. Fenerbahçe rebuild mi yapsak acaba diye düşündüm. Ama tabii sizlerin önerilerinizi de bekliyorum yorumlara ve ne şekilde yapalım, nasıl olsun. FIFA Mobile tarzında zaten içeriği ben buldum. Siz de birazcık öneri verin arkadaşlar yani. Rebuild yapmak istiyorum. Tam olarak nasıl okunduğunu da bilmiyorum ama güzel bir seri olabilir. Başlayabiliriz yani güzel bir seri. O yüzden sizlerden de fikirlerinizi bekliyorum. 3 milyon 154 bin alalım arkadaşlar direkt Ozan Kabak'a. Ve sonrasında da arkadaşlar efsane bir transfer daha yapacağız. Tabii ki de arkadaşlar hücum hattımıza gelmesi gereken muazzam bir transfer. Çok güzel bir transfer. Ozan Kabak'ın yorumunu zaten gördünüz. Teşekkür ediyorum Ozan Kabak'a yorum olarak atan herkese. Ve şimdi sırada arkadaşlar Cengiz Ünder var. Cengaver Reis. Hemen gelsin arkadaşlar Cengiz Ünder de. Biliyorsunuz Türk oyuncular yurt dışında da oynasa gelebiliyor takıma. Ancak Süper Lig'deki oyuncular üzerinden kurduğumuz bir takım arkadaşlar. Bu Cengiz Ünder'i alacağım. Yükseltebiliyorsam da yükselteceğim arkadaşlar. Elimden geldiğince yükseltmeye çalışacağım. Like'larınızla devam ediyoruz. Bir sonraki bölüm bu arada bu serinin final bölümü olacak. O yüzden arkadaşlar kadroda tamamen her şeyi değiştirmek sizin elinizde. Sadece yorum yapın ve en beğenilen yorum olsun. Direkt ilk 11'i bile baştan dizebilirsiniz yani. O derece ilk 11'de beğenmediğiniz kim varsa yoruma yazın. Sadece beğendikleriniz değil arkadaşlar. Beğenmediğiniz de kim varsa yorumlara yazın hızlı bir şekilde. Sizlerden yorumlarınızı bekliyorum ama arkadaşlar bu hesapta gerçekten hiçbir şey yok yani. Cengiz Ünder'i sadece ve sadece hani şeye yükseltebildim. 84'e yükseltebildim. İnanılmaz garip bir durum arkadaşlar. Yani sadece 84'e yükseltebileceğiz. Bu da birazcık üzücü ama yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Yani 84'e yükseltelim. İkonu da Cengiz'e bastım sizin için. Bir gen yükseltme yaptım. Hemen arkadaşlar karşı atağa gireceğiz. Bu arada bu hesabın karşı atakta derecesi çok yüksek olmadığı için güzel şeyler yapabiliriz diye düşünüyorum ama beceri geliştiricileri de bayağı bir düşük kalmış. Onları da yükseltelim. Etkinliklerle alakalı videolar da geliyor arkadaşlar. Zaten farkındasınızdır. Hemen şunları yükseltelim. Elimizde 29,5 milyon var arkadaşlar. Rahat rahat yeter. İstediğiniz transferi alacağım. Yorumlara yazın. Süper Lig'den ve Türk oyuncular üzerinden alıyoruz. Cengiz Ünder'in yorumu da bayağı bir beğenilmişti zaten. O yüzden Cengiz Ünder'i de aldık. Rebuild yapmak istiyorum dediğim gibi hepinizin önerilerinizi bekliyorum. 300 bin coins daha verelim abi, yükseltmiş olalım. Hemen Cengiz Ünder'i de yükseltelim. Cengiz Ünder'i de yükseltirsek bizim için çok güzel olur. Maçı da merak ediyorum. Bir maça da gireceğiz ama şu hız boostunu da birazcık yükseltelim. Cengiz Ünder'in zaten arkadaşlar kendi reytingi çok düşük. Ve bu reytingi de inşallah güzel olur diye düşünüyorum. Yani bu reytingde de inşallah Cengiz Ünder çok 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 güzel olur. Hemen 25.000 coins daha veriyorum. Vermeye devam arkadaşlar. Vermeye devam. 10 seviyeye kadar yükselteceğim. Yani en azından arkadaşlar son iki bölüm kalmış olsa da elimizden geldiğince yükseltelim. Dediğim gibi 28 milyon coinsle yani her şeyi yapabiliriz arkadaşlar. 28 milyon coinsle yapabileceğimiz şeylere sınırı yok. Her istediğimiz her şeyi yapabiliriz arkadaşlar. Her istediğimiz her şeyi yapabilmemiz birazcık saçma ama neyse arkadaşlar, yani bayağı bir transfer yapabiliriz. Hemen sizlere mevkileri göstereceğim. Ekstra bir mevki önerisi yaparsanız bulunan oyuncuyu kadroda bulunan oyuncuyla değiştirebiliriz. Son bölümde, final bölümünde haberiniz olsun. Ve arkadaşlar kadromuzun şu anda son hali gördüğünüz gibi bu şekilde. Ferdi falan çok da fazla şu anda gerek yok arkadaşlar. Herhangi bir orta saha oyuncusunu buraya önerebilirsiniz. İlla MO olmak zorunda değil ve bir tane de sağ bek önerisi bekliyorum. En beğenilen yorumlardan alacağım. Ekstra önerileriniz de eğer beğenilirse onları da alabiliriz arkadaşlar. Ona göre yorumlarınızı, önerilerinizi kesinlikle ama kesinlikle bekliyorum. Ve şimdi arkadaşlar sizlerle birlikte hemen ve hemen yanlışlıkla arkadaşlar şey yaptığımı düşündüm, aşırı korktum. Yani kayıt başlatmak yerine yayın başlattığımı düşündüm. Aşırı korktum ama öyle bir şey yapmamışım. Oha abi, hesapta 985 bin taraftar varmış ya. Karşı atakta birazcık sıkıntılıymış arkadaşlar hesap, maalesef bize geçirebilirler ama yapacak bir şey yok. Bakın arkadaşlar maç başladı, rakip 146 gene ama niye bu kadar donduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Ben sadece Cengiz Ünder'le gol atmak istiyorum. Cengiz Ünder'in sol ayağını kullanarak Yani bu adam bu takımda nasıl 985 bin gene taraftara kadar çıkmış, onu çok merak ediyorum gerçekten. Garip ve inanılmaz bir durum ama her neyse arkadaşlar, sonunda maçımız başlamış oldu ve normal zamanıyla başladı en azından, o da bir şey. Yani internetiniz yoksa şu maçlara girmeyin arkadaşlar, gerçekten yani yeter. Alisson güzel bir pozisyon alma yaptı bu arada. Pozisyon alma özelliği sayesinde arkadaşlar tam topun gideceği yere doğru bir şekilde geçti. Bu arada adam kendi kalesine gol falan atıyor. Yani arkadaşlar 146 yeni. Yani Cengiz Ünder transferinin gizemi arkadaşlar. Cengiz Ünder transferi sayesinde 146 yer adamı yeneceğiz galiba. Bakalım. Yine gizemli olaylar yaşıyoruz arkadaşlar. Videoda olduğum için kesin oluyor bunlar. Yayında da böyle şeyler yaşıyoruz. Yayına gelmeyi unutmayın. 17.00'da yayındayız. Bu arada bu maçtan sonra paket açılımı da yapacağız, haberiniz olsun. Cengiz Ünder ver pasını. Ferdi Kadıoğlu sen de ver. Abi yapamadım. İstediğim şeyi yapamadım ama 3-0 öndeyim her türlü arkadaşlar. <laughs> Güzel yani. Benim gol atmama gerek yok. Ferdi hadi lan. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi Kadıoğlu da golünü attı. Ferdi Kadıoğlu bu arada galiba ilk golünü attı arkadaşlar seriye geldiğinden beri. İnanılmaz gerçekten. Podolski. Podolski niye var bu seride? Gerçekten inanılmaz. Podolski'yi değiştir diyen yok ya. Herkes Podolski'yi seviyor. Cengiz Ünder 6-0 yaptı. Cengiz Ünder de golünü attı arkadaşlar. Takım gerçekten muazzam oldu bu arada. Gerçekten inanılmaz bir takım haline geldik. Cengiz Ünder yürü abicim. Şöyle bir daha dön. Bir Allah kahretmesin ama öndeyiz arkadaşlar. Her türlü bu maçı alacağım. Bu maçı vuracağız, kıracağız. Bu maçı alacağız. Sıkıntı yok arkadaşlar. 110 gen takımla 1 milyon taraftar olacağım ya. Gerçekten bunu yapabilen tek kişi filanımdır. Hadi abi Podolski. Podolski. Podolski 8-1 yaptı durumu. Ve arkadaşlar Hakan Çalhanoğlu'yla da dışarı atacağım. Son bir fırsat yakaladığım için çok mutluyum. Ferdi Kadıoğlu çok zor vurdum topa, maalesef gol atamadım arkadaşlar. Ve şimdi arkadaşlar tabii ki de her süper bomba serisinin, her süper güç serisinin sonunda olduğu gibi 1 milyon coins civarında bir paket açılımı yapacağım. Ve elit çıkarmaya çalışacağım. Bu arada yani bir maç daha kazanırsam 1 milyon taraftar olacağım bu hesapla bile, yani inanılmaz gerçekten, yani neredeyse olacak duruma gelmişim. Belki diğer bölümde yaptığımız maçı da kazanıp 1 milyon taraftar olurum, bilemiyorum. Şimdi arkadaşlar hemen sizlerle beraber mağazamıza geliyoruz ve mağazamızdan inanılmaz olaylar yapacağız. Paketlere giriyoruz tabii ki de. Tabii siz bu videoyu izlediğinizde retro gelmiş olacak ama olsun arkadaşlar, fark etmez yani, gelmemiş de olabilir. Sıkıntı yok. Hemen ben açmaya devam ediyorum. Belki gelmemiş de olabilir. Aa, bir şey söyleyeceğim. Bugün daha retro gelmedi ki. Oğlum bugün retro geliyor. Arkadaşlar bugün retro geliyor. Canlı yayını zaten izleyin. Oğlum ben unuttum lan. Ben bunu daha sonra yayınlayacağız sandım. Arkadaşlar bu arada burayı videonun arasına koyuyorum. Canlı yayını duyurduğum kısma koyuyorum. Bugün arkadaşlar oyuna retro yıldızları geliyor. Akşam 17.00'da canlı yayın açıyoruz. Kesinlikle gelin arkadaşlar. Kesinlikle kaçırmayın. Bu arada dün 149 yeni hesabı da verdik canlı yayında. Siz de canlı yayına kesinlikle gelmeyi unutmayın. Retro yıldızları geliyor arkadaşlar. Yani kesin gelin. Nimo TV açıklamada linkimiz var. Gelmeyi unutmayın. 17.00'da yayındayız yani. Hemen gelin arkadaşlar. Retro'yu beraber bekleyeceğiz. Her şeyi hesaplayacağız. Ama ben elit çıkana kadar şu anda durmuyorum abi. Durmuyorum. Elit çıkana kadar paket açmaya devam ediyorum. Ben bugün Retro'nun geldiğini unutmuşum lan. Gerçekten garip hissettim şu anda. Evet, bronz oyuncu. Evet, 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 evet. Ve hadi. Oğlum elit niye çıkmıyor? Perotti bile çıktı, elit çıkmıyor ya. Abi hesaptaki coins'i bitiriyorum. Farkında mısınız? İki tane daha transfer yapacağız tamam ama artık şu hesaptaki coins bitmesin yani lütfen. Hadi abi. Hadi abi. Hadi abicim. Aha. Vallahi gelir.
İşte bu, hem de Heung-min Son geldi. Retro da geliyor arkadaşlar. Retro'da Heung-min Son'un 104 gen kartı geliyor. Arkadaşlar ben elit çıkaracağım dediysem çıkartırım. Heung-min Son'u hemen pazara önerilen fiyatından koymayacağım tabii ki ama koyarız yani, fark etmez. Perotti falan ne kadar bu arada? Perotti falan da güzeldir, aynen iyi. Acılar falan da fena değildir. Şu adamın da kartı geliyor arkadaşlar. Son'un da geliyor. Rafinha'nın da geliyor. Gerçekten güzel kartlar geliyor. Ekstra bir sürü kart gelecek arkadaşlar. Muazzam bir etkinlik olacak. Bu akşam canlı yayında retro yıldızlarını bekliyoruz. Kesinlikle gelmeyi unutmayın. Ve kadromuzda en son halde bu şekilde arkadaşlar, video like yorum atmayı unutmayın. Dün bu arada canlı retro yıldızlarıyla alakalı çok güzel bir bilgilendirme videosu geldi. Onu da izleyebilirsiniz. Arkadaşlar sizleri gerçekten çok seviyorum. Bunu zaten biliyorsunuz. Artık unutmayın demeyeceğim. Unutmazsınız zaten. İki tane transfer önerisi kaldı arkadaşlar. Bunları da yaparsanız gerçekten çok ama çok sevinirim. Şuradan kanala abone olabilirsiniz. Ve şuradaki iki videodan herhangi birisine tıklayarak arkadaşlar gerçekten muazzam bir video gidebilirsiniz. Ve şuradaki videoda arkadaşlar retro yıldızı ile ilgili bilgilendirme yaptım. Bu akşam gelecek olan dünkü videoyu izlemediyseniz kesin izleyin. Şurada da güzel bir video vardır. Hoşçakalın. Gerçekten sizleri çok seviyorum. Bunu dediğim gibi hiçbir zaman unutmayın artık. Ne kadar diyeceğimi bilmiyorum. Neyse arkadaşlar ben artık kaçayım. Yani artık ben gideyim yani, değil mi arkadaşlar? Bence artık gidelim biz. Bay bay arkadaşlar.